Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte oyuna gelebilecekler serimizin yeni bölümüne karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sezonumuzun bitmesine yirmi dokuz gün kaldı ve zaten önceki Brawl Talk'ta bizlere bahsedilen tüm kostümler herhalde oyuna geldi. Bugün ise yeni Brawl Talk'ta oyunumuza gelebilecek yeni kostümler, yeni konseptler, yani biraz <laughs> kafiyeli oldu ama çok efsane konseptler derledim sizler için. Zaten önceki bölüme de arkadaşlar altı yüz yetmiş beş like atmışsınız, çok teşekkür ediyorum. Bu bölüme de en az böyle beş yüz like gelirse serimiz inşallah tam gaz devam edecektir. Çok efsane bir seri arkadaşlar ve tabii ki de gizem detay gibi serilerimiz yakında inşallah başlayacaktır. İçeriklerimizi kaçırmamak için de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. O zaman hemen hızlı bir şekilde efsane serimizin ilk konseptiyle beraber başlayalım. Evet, önceki bölümdeki gibi bir kostüm konseptiyle beraber başlamak istiyorum. Zaten bu videoda bayağı bir kostüm konsepti, bir de kendi karakterimizi yapma konsepti bile olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Primo El Mistico, evet benim bayağı hoşuma giden bir kostüm ve bence videonun başına girmeyi hak eden bir kostüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelirse yüz kırk dokuz elmas olacağını düşünüyorum. Yani ultisi multisi arkadaşlar alevli malevli bir şeyler olur herhalde. Yani benim arkadaşlar hoşuma gittiği için videonun başına koymak istedim. Tabii ki El Primo'nun bayağı bir kostümü var. Yani ben de biliyorum onu ama belki bu Brawl Talk'ta olmasa bile ilerleyen zamanlarda El Primo bir kostüm gelse böyle bir şey olabilir. Gelirse de muhtemelen yüz kırk dokuz elmas olabilir arkadaşlar. Onun haricinde bir rework e, konsepti var arkadaşlar. Yakışıklı Colt'un atış efekti artık bu şekilde olsun diyor. Ee, yani biliyorsunuz ki normal Colt'un atış efekti gibi atıyordu arkadaşlar. Mesela videonun başındaki Slasher Colt da aynı şekilde. Ama bilmiyorum arkadaşlar, kostüm zaten kırk dokuz elmas olduğu için Supercell böyle bir zahmete girer mi bilmiyorum. Zaten görünüşü güzel bir kostüm. Yani atış efekti, ulti efekti falan olsaydı zaten yetmiş dokuz elmas olurdu gibime geliyor arkadaşlar ama yani gelse tabii ki daha güzel olur, daha çok satılır. Gelse abi o zaman Slasher Colt'a da gelsin hocam, öyle bir şey varsa yani ama yani e, tabii ki arkadaşlar kostüm güzel, konsept güzel ama Supercell böyle bir zahmete girer mi pek bilemiyorum. Yani e, eğer böyle gelse de yetmiş dokuz elmas olabilirdi. Bu arada arkadaşlar Colt demişken gördüğünüz gibi bir tane de Colt konseptimiz var. Yeni bir Colt kostüm, evet belki El Primo kostümünden daha güzel bile olabilir. Biraz eski arkadaşlar ama olsun. Gördüğünüz gibi bir uzay temasının özel bir Colt kostümü arkadaşlar. Muhtemelen atış efekti ve ulti efekti lazerli tarzı bir şey olabilir. Yani bir laser tag teması, bir uzay teması tarzı bir Colt kostümü arkadaşlar. Bence yüz kırk dokuz elmaslık gelirse çok efsane olabilir ama bilmiyorum, yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiniz mi bilmiyorum. Yani gerçi Colt'un da bayağı <laughs> kostüm var arkadaşlar ama bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda bir Colt kostümü gelse şöyle bir tane çok efsane olur. Ben alamam yüz elli taşı <laughs> ama yine de arkadaşlar alanlar olur diye düşünüyorum. Sıradaki konseptimiz, evet kutulardan kostüm indirim bonus çıksın diyor. Bonus olarak arkadaşlar mesela yüzde kırklık bir indirim bonus çıktığı zaman sonraki alacağınız kostümün fiyatı ucuzluyor arkadaşlar. Mesela yüz kırk dokuz taşlık Elbron kostümünü bilet sayesinde seksen dokuz taşa alabiliyorsunuz. Yani bu da sizin arkadaşlar yararınızı alıyor ama yani bilmiyorum, Supercell zaten kutulardan elmas e, almayı kaldırmıştı. Bu da aslında arkadaşlar birazcık elmas kazanmaya yönelik, bilmiyorum, daha az elmas harcadığınız için bilmiyorum arkadaşlar Supercell böyle bir şey getirir mi? Getirirse güzel olabilir.
E, ama bonus olarak mesela yüzde ellilik bir indirim bile çıktığı zaman üç yüz taşlık bir kostüm yüz elli taşı alabiliyorsun. Yani arkadaşlar bu birazcık güçlü bir e, koz olabilir. Supercell getirim getirmez mi bilmem ama şu eşya ve eşya jetonu da abi bonus bölüme gelse çok iyi olur. Çünkü bonus bölümünde bir şey kalmadı. Eskiden elmas çıkıyordu, etkinlik bileti falan çıkıyordu. Jeton kartı çıkıyordu abi. Yani bonus bölümünde bir şey kalmadı abi. Bu gelebilir. Bir de eşya jetonları da artık bonusa gelse Supercell çok güzel olabilir. Neyse, sıradaki konseptimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi bot kapatma özelliği. Yani botları diyor ki tek tek kapatmak yerine ya da tek tek açmak yerine buradan arkadaşlar botları açıp kapatalım. Yani bu birazcık basit bir özellik ama yani gelse de olur, gelmese de olur benim için arkadaşlar, ama sizce gelmeli mi? Ee, sizler de arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra en mantıklı bulduğunuz konsepti yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benimkini videonun sonunda söyleyeceğim çünkü ben de tam e, sunmadım videoyu, yani bilmiyorum. Evet, bu yani bilmiyorum, gelse de olur gelmese de olur arkadaşlar ama böyle küçük bir özellik olarak bunu da video eklemek istedim. Evet, sıradaki konseptimiz arkadaşlar birazcık tartışmaya açık bir konu ama e, gördüğünüz gibi kendi karakterimizi oluşturma sayfası. Biliyorsunuz ki Map Maker vardı. Bir de arkadaşlar Brawler Maker tarzı bir şey yani bilmiyorum ama kendi karakterimizi nasıl yapacağız onu bile bilmiyorum. Sol kısımda gördüğünüz gibi işte Surge'ün gözlüğü, Barley'in bıyığı, Sprout'un kağıdı gibi enteresan arkadaşlar itemler var. Bunlarla beraber kendi karakterlerimizi yapabiliyoruz ama şuradaki Penny örneğini sanırım öylesine vermişler arkadaşlar. Sağ kısımda işte hasarını, sağlığını falan filan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum yani kendi karakterimizi yapacağız, nasıl oynayacağız, yani mekaniğini nasıl yapacağız. Yani bu kesinlikle gelmez gibi geliyor ama E, kendi görünüşümüzü yapacağız arkadaşlar. Bilmiyorum, mesela kendi görünüşümüzü yapıp öyle bir şey mi oynayacağız? Mesela Penny'nin üzerine Sprout'un kağıdını, Surge'ün gözünü falan mı ekleyeceğiz arkadaşlar? Bilmiyorum. Eğer kendi kostümse yani kostüm maker gibi bir şeyse arkadaşlar o gelebilir ama yani kendi karakterimizi yapma oyuna kesin gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tartışmaya açık bir konu. Siz arkadaşlar kendi görünüşümüzü yapma özelliği oyuna gelmeli mi? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ama tüm e, karakterlerin itemleriyle karışık, yani karma karışık bir şey olur ya, bilmiyorum. Bence bu gelmese daha iyi, sağlıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar ama yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Evet, Create Brawler arkadaşlar bu şekilde sırada yine bir kostüm konseptimiz var. Gördüğünüz gibi Space Edgar, yani uzay Edgar, astronot Edgar tarzı bir kostüm. Yine bir eski bir konsept arkadaşlar, çünkü yeni konseptler artık azalmış eskisine göre. Ama yine de çok güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Yine bir uzay teması arkadaşlar, fark etseniz. Az önceki arkadaşlar bir uzay temalı bir Colt kostümüydü. Bu sefer de uzay temalı bir Edgar kostüm almak istedim. Tabi videonun sonunda bayağı bir Edgar kostüm var arkadaşlar. Bu da bir tane ama altı tane daha Edgar kostüm var. E, gelirse yine muhtemelen yetmiş dokuz elmas ya da yüz kırk dokuz elmas olacağını düşünüyorum. Ama yani oyun için efektlerine bağlı olarak bence yüz kırk dokuz elmas bile olabilir. Hızlı Slasher Edgar'dan daha güzel dur bence oyunda. Bilmiyorum, uzay teması ile alakalı şöyle bir astronot kostüm arkadaşlar oyuna gelse güzel olur diye düşünüyorum. Evet, yine arkadaşlar sırada yani gelsin mi gelmesin mi yani ne diyeceğimi bilemeyeceğim arkadaşlar. Bir konsept var ama yine tartışmaya açık bir konu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ping algılayıcı gibi bir şey arkadaşlar. Biliyorsun ki P U B G'de falan var. Böyle ekranın bir bölümü duruyor ve internetin seviyesini e, ölç, işte zayıf, yüksek e, bağlantı gibi.
Bu şekilde arkadaşlar eğer e, internetiniz kötüyse sizi maça bağlamıyor. Yani bağlamıyor dediği bir uyarı veriyor arkadaşlar. Yani bunu tekrar gösterme de diyebilirsiniz tabii ki ama yani bu şekilde arkadaşlar internetiniz pinginizi gösterecek. Ee, bir bölüm yani sağ üst kısımda mı sol üst kısımda duracakmış. Bilmiyorum, P U B G'de falan var arkadaşlar ama e, mesela e, çift hesaplaşma falan girecekken takım arkadaşlarınız da kupa kaybetmesi neden olabilir internet sorunu. Eğer pinginiz düşükse ya internetinizi değiştirirsiniz ya da o maça girmezsiniz bu şekilde. Aslında bilmiyorum arkadaşlar, gelsin mi gelmesin mi, gelse güzel olur ama gelmese de bir kalabalık eder diye düşünüyorum oyunda. Ama yorumlar kısmına yazabilirsiniz. P U B G'de falan güzel oluyor arkadaşlar ama Brawl Stars'ta bilmiyorum, bence ping e, gelse bilmiyorum arkadaşlar, gerçekten de kararsız kaldım ya. Evet neyse bununla geçtik arkadaşlar. Sırada e, gördüğünüz gibi maça daha fazla pin ile bağlanabilme özelliği arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyuna sadece beş tane emoji ile bağlanabiliyorsunuz. iki tane oyuncu e, pini, üç tane de karakter pini. Burada arkadaşlar sağ ve sola işte oynatma tuşları gelecek ve gelecekmiş yani bu konsepte göre. Yani bilmiyorum arkadaşlar, Clash Royale biliyorsunuz ki vardı ifade değiştirme. Bütün ifadelerinizi kullanabiliyorsunuz maçta. Ama Brawl Stars'ta bazen öyle heyecana dakikalar maçlar geçiyor ki yani abi tak tak pin değiştirmeye uğraşacağız, gözünü seveyim yani. Bir de değiştireceksin değiştireceksin yani pine bulana kadar arkadaşlar. Bilmiyorum bu gelebilir mi arkadaşlar, gelir mi diyeyim daha doğrusu. Gelebilir. Belki yani bu özellik değil de beş T L abi dokuz tane pinle gireriz maç. Yani çünkü bütün pinlere basma muhabbeti çok uzun sürer diye düşünüyorum. Ama gelirse dediğim gibi güzel olabilir diye düşünüyorum. Evet bu arada son iki tane konseptimiz kalmış arkadaşlar. Gerçekten video yine bayağı hızlı bitti. Ama neyse arkadaşlar, bu videoya beş yüzden fazla like gelirse inşallah devamı gelecektir. Yani sizlerin e, sevdiği seri tabii ki de devam ettiririm. Seviyorsanız gelir, sevmiyorsanız arkadaşlar devamı gelmez ama bence seviyorsunuz diye düşünüyorum. Neyse videomuzun sonundan ikinci konsepti Pijama Partisi Carl adında bir kostüm. Abicim bu kostüm gelebilir. Ama gelirse lütfen Allah rızası için Brawl Pass kostüm olmasın. Çünkü Carl'ın bak şu an ekranda bile var arkadaşlar. Carl'ın e, iki tane Brawl Pass kostüm var ya. Yani daha fazla hak eden kostümler var. Bu gelirse üçüncü olur yani. Bilmiyorum abi, gelirse Carl'ın çok fazla kostümü var aslında ama Brawl Pass kostümü olmasın arkadaşlar. E, onun haricinde kostüme bakacak olursak Pijama Partisi Carl adında. Sanırım rüyalar, rüyalar aleminde arkadaşlar. Çünkü altında tren var, işte uykuluk falan var arkadaşlar. Elinde enteresan bir şey var. Bilmiyorum, sanki rüyalar aleminde mi anlamadım. Pijama Partisi Carl abicim. Bilmiyorum yani kostümün mantığını pek çözemedim ama e, gelirse ya yetmiş dokuz elmas ya da yüz kırk dokuz elmas olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani pek benim aslında çok hoşuma gidiyor. Biraz karışık bir kostüm arkadaşlar ama rüyalar aleminde mi pek belli değil. Ve videomuzun son konsepti ise az önce bahsettiğim altı tane hatta yedi tane, evet altı tane Edgar kostümü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirinden değişik arkadaşlar. Şöyle e, en soldan başlayacak olursak kırmızı yeşil altılı bir Edgar var. E, Galatasaraylı mı lan o? Sarı kırmızılı bir Edgar var. Lacivertli bir Edgar var arkadaşlar. Sanırım bal arı kovanı ile alakalı bir Edgar var. Onlarca kırmızı bir Edgar var ve elektro Edgar var. Benim en çok beğendiğim şu en sondaki arkadaşlar elektro olan, yani e, mor enerjili olan Edgar bayağı güzel olmuş. Hatta bir tane Clash Royale karakterine benzemiş abi. Yani bilmiyorum, bence o elektrikli Edgar gelebilir. Diğerleri <laughs> çok hoşuma gidiyor açıkçası ama Bir de şu kırmızı ile lacivert de güzel olabilir. Belki yıldız puanı olarak gelebilir. Mesela şu lacivert de arkadaşlar yıldız puanı mesela iki bin beş yüz yıldız puanla Edgar'a gelebilir. E, şu mor enerjili olanlar arkadaşlar belki taşla büyülü taş falan gelebilir. Çünkü o gerçekten güzel bir şeye benziyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani sizler de dediğim gibi videoda en sevdiğiniz konsepti yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benimki, benimkini bilmiyorum ya. Gerçekten bu e, videodaki bayağı bir konsept güzeldi. Hoşuma gitti yani. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Onlarca Discord'umuza katılmalısınız arkadaşlar ve Discord kullanıyorsanız da açıklama kısmına gelebilirsiniz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.